Benim adım Süreyya, Süreyya Karacabey. Ben de on Ekim'de ölmeyenlerdenim, hayatta kalanlardanım. Biliyorsunuz onun ağırlığı çok daha hepimiz için, yani orada olup da dönebilmek eve, dönmeyenlerin varlığını her gün hissetmek bizim için de gerçekten çok ağır bir şeydi, yüktü. Yani bugün ben de öyle nasıl konuşacağım dedim az önce. E, gündelik hayatın çünkü sürebilmesi için az önce annelerden biri söylemişti. Hiçbir şey unutulmaz. Yani hiçbir şey de kaybolmaz. Ama insan bir şeyle birlikte yaşamasını öğreniyor sadece. Yani biz bu ülkede zaten hani yığınlarca şeyle yaşamasını öğrene öğrene tuhaf şeylere döndük, varlıklara döndük. Bu kadar zaman içinde aslında kimse o zamanı altı yıl böyle kulağa tuhaf geliyor. Geçen gün biri dedi ki bir hafta yas tutmuştu şehir. Bir arkadaşım geliyordu, insanlar işe gidip geliyor, bu nasıl olabilir diyordu. Şimdi, şimdi çoğu insan hatırlamıyor, nasıl olabilir diye soruyordu. Ama zaman algısı görece bir şey biliyorsunuz. Şimdi o zamanı bizim zamanımız yapan şeye bağlamak için az önce açılışı yapılan o güzel kuşları gördünüz hepiniz. Hepimizin içine dokunan kuşları. Zaten kadim zamanlarda insanla hayvanın yazgısı birdir. Kuşlar, Roma'da mesela şey varmış, kuş falı diye bir şey varmış. Hani gidişler, uçuşlar, insan ruhuna ait yığınlarca simgecilik hep kuşlarla insanları ya da arayışları birleştiren bir şey aslında, motif aslında ve sürekliliği var. Hani bütün kültürlerde var, bütün ülkelerde var. Orada şey gördünüz, hani bir sürü kuş türleri vardı ama bir de böyle turnalardan yapılmış bir demet vardı. Aslı Saraç'ın o turnaları yan yana getirirken amacı Uzak Doğu'daki bir inanç. Çünkü turnalar bin tanesi ancak yan yana gelirse, öyle bir efsane, mitten türetilmiş, dilekler yerine gelir. Yani bir tür iyi niyet elçiliği var. İşte dilekleri yerine getirme özelliği var turnaların ve çok güzel bir biçimde onu gerçekten oraya getirdi. Dokunaklı bir biçimde de altına okudunuz mu sandalyenin üstünde yazanı? Evet, bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende bir güzel bir şarkının sözü ama aynı zamanda da Bir Persi bir şairin dizesi. Şimdi burada Perslerden gitmişler çok fazla. Hatice'nin arkadaki kadın arkadaşlarımızın, yoldaşlarımızın şeyleri farklıydı. Biraz yukarıdaydı. Çünkü onu da şöyle bir şeyle birleştirmek istemişler. Bunlar aslında hani ne yaptık, neler hissettik, işte battaniye örerken de aslında ya da o, o kuşları çizerken ki Hatice zaten çok uzun zamandır kuşlara bakıyor. Kuşları çiziyor. Biz onun çizdiği kuşlara bakıyoruz. Sonra o kuşları hep buradaki giden canlarla birleştirme fikrini hep bir biçimde bir yerden çıkarırken sonra şey çıkardı oradan. Oradaki tesadüfen e, giden canlardan otuz tanesi kadın arkadaşımızdı. Ve otuz birdenbire onun zihninde Simurg'la birleşti. Gene bu kuş simgeciliğinin en e, verimli anlatılarından birisi. Yani Phoenix mesela eski Mısır'da küllerinden doğan, oradaki tahmin edeceğiniz gibi güneş kültüyle alakası olan bir şey. E, şimdi Perslere geldiğinde e, Simurg adı zaten otuz kuş demek Simurg. Ve e, Hatice o kuşları çizerken otuz kuşu aynı zamanda onların e, efsanesiyle e, bizim giden, uçarak giden yoldaşlarımızın yazgıları arasında bir bağ kurdu. Orada hani çok anlaşılmamış olabilir diye onu aktarmak istiyorum. Belki hepinizin bildiği bir e, efsane, hani kabaca duyduğunuz ama onu tekrar edeceğim size. E, bu Perslerin dediğim efsanenin çıkış noktasında e, kuşlar bir araya geliyorlar. Ben en çok şeyden alıntılıyorum. E, Feridüddin Attar diye, Kuşların Yolculuğu diye e, bir şeyi var, kitabı var. E, Firdevsi Şehname'de gene aynı konuyu işlemiştir. Yani edebiyata, mesnevilere zaten konu olmuş bir e, hikaye bu. Oradaki e, Attar'ın hikayesinde kuşlar bir araya gelirler ve amaçları şudur: dirlik ve düzen için bir otoriteye, bir, onun diliyle bir padişaha ihtiyaçları olduğunu düşünürler ve ancak bu, e, bu şekilde bir birlikli bir kuvvet oluşturacakları inancındadırlar. Ve bir yolculuğa çıkmaları gerekir.
E, Hüdhüd kuşu, Süleyman Peygamber'in elçisi Hüdhüd kuşu onlara kılavuzluk edebileceğini söyler. Fakat çok çetrefil bir yolculuktur çıkmaları gereken. O yüzden de daha başında bir sürü kuş itiraz eder. Yani yolun işte uzunluğundan şikayet eder. E, nasıl gideceğiz o kadar yeri der. İşte baykuş çıkar. Kitapta böyle o kuşlar, hani baykuş, işte diğer kuşlar. Şurada notlarım var aslında da e, bir, bir şey okumayı sevmediğim için ama o, o kuşların adını söyleyeyim size diye. Şimdi e, tavus mesela, kaz, keklik, bütün böyle hüma, bütün kuşların adlarını sıralamış, itiraz ederler. Ama Hüdhüd kuşu onları bir biçimde ikna eder. Ve bir çıktıkları yol yedi tane vadiden geçecektir. Bunlar böyle bitimsiz, e, biraz ürkütücü e, şeyler, duraklar. Şimdi bu vadilerin adını da şöyle e, sıralamış kitapta: Talep Vadisi, Dilek diye çevirenler var, hani bunların isimlerini. Aşk Vadisi, Marifet Vadisi, İstigna Vadisi. İstigna aslında Osmanlıca'da şey gibi, hani artık bir şey istememe hali, yani bir şeye ihtiyaç duymama. Ama böyle bir tokluk ya da doygunluktan ziyade biraz böyle bıkkınlık sanki içeriyor gibi bir şey. Yani öyle bir olumsuz bir şey de var, çağrışımı da var. Tevhid öbürü, hayret vadisi ve bir de fakur fena. Bunu fakru fena, özür dilerim. Bunu yokluk vadisi diye çevirenler de var. Şimdi tahmin edeceğiniz gibi e, bu bir tür tasavvuf, hani Attar da işin içine girdiği zaman tasavvufun bir şeyi haline gelmiş konusu. Ama aynı zamanda hani mitlerin şöyle bir özelliği var. İster onu bir İslam bilgini alsın, tasavvufta yorumlasın. E, ister daha seküler bir dünyada hani alınsın ve onu bir e, serüven, bir yolculuk, amacı olan bir yolculuk, bir hakikat yolculuğu aslında olarak alımlasın. Sizin inancınız neyse öyle aslında algılayacağınız bir şey diye düşünebilirsiniz. Ve Hatice o otuz kadın arkadaşımızı bu Simurg'la birleştirdi ve e, bunların yolculuğu giderek çetrefil hale gelmeye başladığında e, çoğu yolda ya vazgeçip dönüp ya başka gerekçelerle e, sadece yedi vadiyi tamamlayan e, şey kaldı, kaldı, kalıyor. otuz tane kuş. Sadece otuz kuş başarıyor aslında bütün vadilerden geçip hakikat aşamasına ulaşmayı. Oraya geldiklerinde Bir postacı Simurg'u görmeyi beklerken, bunların çevirileri de tahmin edersiniz. Bir postacı geliyor, e, Simurg'u aradığını söyleyen kuşların önüne kağıtlar koyuyor. Bir bakıyorlar, kağıtların üzerinde o ana kadar ne yapıyorlarsa onun yazıldığını görüyorlar. Ve sonra Simurg'u gördüklerinde şöyle bir gerçekliğe çarpıyorlar. Aslında Simurg kendileri. Yani yolun başı yolun sonuyla birleşiyor. Ama bunu ancak cesaret gösterenler, hakikatten korkmayanlar, aramaktan vazgeçmeyenlerin ulaşabileceği bir hakikat durağına ulaşıyorlar. Yani elbette baştaki çıkış noktasıyla sondaki kendiliklerine çarptıkları yer aynı değil. Şimdi sanıyorum bu metafor, yani bir yolculuk metaforu ve bizim de hoşumuza giden bir biçimde aslında babam öldüğünde benim bir kuş geliyordu balkona ve annem onun babam olduğunu söylüyordu. Şimdi bu dediğim gibi, yani masalı seviyorsanız, inançlıysanız, hani bunlar hepsi sizin ruh halinize, duygunuza, meşrebinize göre bağlantı kurabileceğiniz şeylerdi. Ama galiba bizi en çok burada şu heveslendirdi. Onlar cesaret gösterenlerdi. Onlar en önde yola çıkanlardı. Onlar aslında hani biz de oradaydık ve biz ölmeyelim diye önceden fırlayanlardı. Ve hani gittikleri zaman bu arayış ve ulaştıkları nokta aslında mitik düzlemde bir zamanın bize şeyini hatırlatacak. Yani girişte söylediğim altı yıl geçti hikayesi. E, mitin zamanında çünkü Kronos'un oğlu zaman gibi hani her şey böyle raflara dizilmez. Orada bir tekrar söz konusudur. Hani ritüelistik olan ya da bizim şu anda bütün gidenleri, işte yüz dört kişiyi, otuz kadını mitlere bağlayan algı e, bir zaman mefhumunu da başka türlü düşünmemize yol açıyor. Yani acıyı hatırlayan biri için acı çağrıldığında hep aynı yerdeyiz. Hep tekrar eden bir şey bu. Mitin zamanı da böyle bir şey zaten. Hani e, ritüelleri düşünün.
Bir şeyin tekrarıdır. E, Kronos'tan farklı bir zaman algısında, mitik zamanda şey vardır, e, bir döngü vardır. Ve o döngü aslında e, bize bir şeyin geçip gitmediğini söyler. Ben, bana bu iyi gelir. Yani şundan dolayı biz altı sene önce Gar'a çeşitli şehirlerden ve semtlerden yürüyen insanlardık. Aslında biz hala farklı semtlerden ve farklı şehirlerden o yürüyüşü sürdürüyoruz. Biz Gar'a her hatırladığımızda yürüyoruz. Hatırladığımızda aklımıza gelen arkadaşlarımız ve onların e, adaleti tesis edilmedikçe, onların sevmediğim bir kelime ama kullanacağım, intikamı alınmadıkça o zaman hep mitik bir zaman, tekerrür, bir şey geçmiş olmayacak. Hani bir tür ancak bir Benjamin diye bir filozof var, onun işte hani tarih ancak der, taşlaşmış kanatlarıyla tarih meleği duruyor. Ancak kurbanların hakkı teslim edildiğinde tekrar hareket etmeye başlayacak. Hani bunun gibi mitsel olan bizde aslında takvim dışı bir zaman, bir parantez, bir aralık yol açıyor. Ve biz onları hatırladığımız sürece ve onlar aslında hani uçuşla birleştirdiğimiz, gömmeyle iliştiremediğimiz ama aslında tam da gömülmemiş olduklarını düşündüğümüz bir durumdalar. O yüzden de biz de aslında hep beraber onlarla aynı zamandayız. Onlar kendi hakikat uçuşlarında, biz her gün gar yürüyüşündeyiz. Orası bitmiş değil. Altı yıl geçmiş demeyin. O kronolojik zamanın her şeyi raflara dizen ve üzerine etiketler yapıştıran algısına benziyor. Bizim için aslında bir şey geçmiş değil. Bir şeyin geçmesi başka bir anlama tekabül ediyor çünkü. Ben böyle hissediyorum. Buradaki kuşları görünce, iyi dilek elçileri, turnaları orada birlikte görünce, o otuz kuşu simurgu bir anlam arayışçılığı, istediğiniz gibi yorumlayabilirsiniz. Tasavvufun basamakları, tekamülün aşamaları ama daha devrimci bir noktadan bakıyorsanız, benim gibi daha politik bir yerden bakıyorsanız aslında kendini gerçekleştirmenin ya da kolektif için aslında e, Kurulacak her türlü örgütlenme için bir model olarak okuyabilirsiniz bunu. Tekil sorumluluğun kolektifle ilişkisi olarak düşünebilirsiniz. İstediğiniz gibi düşünebilirsiniz. Ama bu kuş simgeciliğinin ve bir mite yazılmış olan arkadaşlarımızın bugün sanki daha canlı bir imgesi belirdi benim zihnimde. Hani dediğim gibi altı yıl geçti demeyeceğim. Çünkü hiçbir şey geçmedi. Ve biz, hani benim buradaki aslında kolaylaştırıcı diye Türkçeleştirdiğimiz bir şey. Ben burada hani ancak acı değiş tokuşu da yapamayız. Ama yarası olanlar birbirlerini biliyorsunuz anlıyor. Yaralarından birbirlerini tanıyorlar. Hatta gündelik hayatta bile e, daha başka tür hayattan geçmişlerle yakınlık bile kuramayacağınız yaşlara geliyorsunuz. Ve biz burada daha önce yaptığımızda iyi geldiğini düşünmüştük. Belki konuşmak istersiniz. Belki içinizden acınıza ilişkin, sevincinize ilişkin bir şeyler söylemek gelir. Mitlerle ilgili bir şey söylemiştim. Çünkü mitlerde her şey e, bir şeyle ilişki içindedir. Yani acı sevinçle, başlangıç bitişle, ölüm doğuşla, her şey zaten iç içedir. O geniş zamanın içine girdiğinizde, kronolojik zamanın dışına çıktığınızda başka bir yerden evreni algılamaya başlarsınız. Hani kuşla ben arasında bir fark yok. Uçuşla gidiş arasında, doğuşla yeniden dönüş arasında. Dolayısıyla ben şimdi siz kuşlara döneceğim. Kuşlarınızı gönderdiniz. Bu arada neler yaşadınız? Ya da bir şeyler söylemek ister misiniz? Dertleşmek, benzer benzer sıkıntıları yaşayan insanların bir araya geldiği bir yer bu. Hani belki içinizden bir şeyler söylemek gelir diye varsaydık. Bir dertleşme şey olarak düşündük bunu.